Çok sevgili muhtarlarımız, hepinizi Başkanımız Vahap Seçer adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün bizim için sadece muhtarlarla bir araya geldiğimiz rutin bir gün değil. Özellikle Akdeniz muhtarlarıyla bu bir araya gelmede mutlaka bulunmak istedik. Akdeniz'in bazı avantajları ve dezavantajları var. İlçe belediyesi ile iletişiminiz noktasında bazı eksiklikler yaşıyor olabileceğinizi düşünüyoruz. Bu yüzden de sizlere bu eksikliği elimizden geldiğince kapatabilmek adına pozitif ayrımcılık yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Sizinle zaten birçoğunuzla sık sık iletişimdeyiz. Umarız bundan sonra daha yakın, daha sık irtibat halinde oluruz. Biz bugün yaptıklarımızı zaten biliyorsunuz. Daha çok sizlerden gelen talepleri, neyi eksik gördüğünüzü, neyi yapmamız gerektiğinizi düşündüğünüzü imkanlarımız dahilinde notlayıp çalışma arkadaşlarımızla birlikte bunun üzerine gideceğiz. Aynı zamanda bizim de sizlerden tespit ettiğimiz sorunlar noktasında bazı istirhamlarımız olacak.
Siz değerli muhtarlarla bir araya gelmekten büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in siz değerli muhtarlarla olan yakınlığı ve taleplerinizin takipçisi olarak bizlere verdiği talimatlarıyla bizler de görevimizi en iyi şekilde yürütmeye gayret ediyoruz. Biz Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı olarak muhtarlarımızın karşılaştığı sorunları çok iyi biliyoruz. Taleplerinizin takipçisiyiz. Her mahallede her bir vatandaşımızın doğrudan irtibat kurduğu kişilerin muhtarlar olduğunu biliyoruz. Bugünkü toplantımızın amacı hem sizleri dinlemek hem de sizlerle işbirliği içerisinde daha etkin ve birlikteliğimizi inşa etmektir. Ben burada sizlerden gelen her öneri, her eleştiri için bizler için çok kıymetlidir. Bu vesileyle bugüne kadar yaptığımız özverili çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Toplantımızın verimli geçmesini temenni ediyorum.
Muhtarın ilk ağızda sorumlu olan mahallenin taşıyla, toprağıyla, bahçesiyle, dertleriyle, problemli, travmalı insanlarıyla ilk muhatap olanın muhtarlar olduğunu, sonuçta bu yönetimin muhtarlara bir bakışı vardır. Daire başkanları, arkadaşlarımızın bir bakışı vardır. Sürekli başkanımızın da arkadaşlarımızla istişareler yaptığı zaman söylediği, muhtarlarımıza çok yakın olacaksınız. Çünkü sonuçta vatandaşla, mahalleyle direkt temaslı olan, onların sorunlarını bilen, mahallenin sorunlarını bilen, mahallenin dertlerini bilen, birebir ailelerin sorunlarını bilen, ailenin içindeki problemleri bilen, ki sonuçta problemli insanların gittiği ilk kez sosyal hizmetlerden, belediyelerden önce muhtarlar olur. O nedenle muhtarlar zaten bu problemlerin hepsini biliyor.
Gerçekten 24 saat telefona yani görmese bile illa size dönüş yapıyor.
Evet, sağ olsun, var olsun.
O konuda kendisine çok teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye'mizin tarıma olan inanılmaz hizmetlerini tarım alanlarımızda gerekse üretimde gerekse tarımın altyapısında çok ciddi yatırımlar yapan, kendisinin de bir ziraat mühendisi, bir tarımda faaliyet gösteren bir belediye başkanı olarak bu hizmetleri için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Özellikle Ahmet Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum gerçekten ilgisinin arkasından dolayı. Yani gerçekten çok değerli bir başkanımız var. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı.
Bir de 6368 ile ilgili bir sıkıntım var. Ben Ahmet Başkanımla görüştüm. Bizim oraya bir yağmur suyu gideri de koyabilirsek zaten orada büyük bir ana yağmur su borusuyla ilgili var. Onun üzerinde zaten toplam 2 ya da 3 sokağa yağmur suyu gideri döşediğimizde mahalleyi komple kurtarmış oluruz. Bir de başkan bir şeyi öğrenmek istiyorum. Yani bu son çıkan imar yasasıyla birlikte bir ara biz Vahap Bey'le görüşmüştük. Benim taziyem yok biliyorsunuz. Yani 20 bine hitap eden bir nüfus var ve eğer belediye büyükşehire yani buradan imardan çıkan bir yer varsa biz orayı taziye olarak değerlendirmek istiyoruz. Çünkü hakikaten ihtiyacımız var.
Başkanım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir telefon kadar hepiniz yakınsınız. Yani benim mahallemde de fazla bir sorun yok aslında. Örnekköy projesine alındık. Sağ olsun Başkan aldı. En büyük sorunlardan biri de içme suyumun çok eski olması. Ya bunların değişirse, bir seferde yapılırsa hiç olmazsa hepsinden kurtulmuş oluruz.
Şimdi muhtarlar tabii bir kentin örgütlü olarak halkla en yakın temasta olan birimi. Biz Başkanımız Vahap Seçer de muhtarları çok önemsiyor. Çünkü halkın taleplerini, dertlerini, mahallenin sorunlarını en yakından takip eden, onların bütün problemlerini her gün yaşayan muhtarlar olduğu için biz zaten muhtarları bir köprü olarak gördüğümüz ve belediyenin en alt birimlerinden biri olduğunu gördüğümüz için bundan dolayı muhtarlarla sürekli iletişim halinde olmamız gerektiğini, bundan dolayı Muhtarlık Daire Başkanlığı bünyesinde ki diğer daire başkanlarımızın da hazır olduğu böyle bir istişare toplantısı yaptık. Bu istişare toplantısında muhtarlarımızın genel problemlerinin yanında bir de mahallenin özel spesifik problemleri var. Bunları gündeme getiriyorlar. İlgili daire başkanları da orada notlarını alıyor. Hem daha aksayan yönlerini gidermek hem de kentin oradaki vatandaşların konforunu arttırmak, onların Hizmetlerini sağlıklı götürebilmek için böyle bir iletişim olanı sağladı Muhtarlık Daire Başkanlığımız. Muhtarlıklar zaten belediyenin iletişim kurmakta öncelikli kurumlarından biri olduğu için de bu toplantıları devam ettireceğiz.
Güzel geçti. Zaten daire başkanlarımız sağ olsunlar bizimle ilgililer. Bir telefon kadar yakınlar. İletişimimiz güzel onlarla. Teşekkür ediyorum. Memnunuz onlardan. Birbirimizden fikir alışverişi de yapıyoruz. Unuttuğumuz nokta oluyor ya da bilmediğimiz bir şey oluyor. Birbirimizden bunu güzelce öğreniyoruz. Beraber yapmış olduğumuz istişare çok güzel geçti, olumlu geçti.
Valla bu toplantı iyidir. Mahalle sorunları dile getiriyoruz. Birbirimize yardımcı olmak istiyoruz. Vahap Seçer Başkanımıza da, daire başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. İsteğimiz ne olursa tamam diyorlar. Bu toplantı iyi olur. Ne kadar toplantı olursa, birbirine yakınlaşırsa o kadar daha iyi olacak. Büyükşehir'de memnunuz.
Muhtarların böyle bir toplantıya ihtiyaç vardı. Bunlar önemli toplantılardır. Muhtarlar açısından gerçekten fevkalade mükemmel olan toplantılardır ve verimli olacağını da düşünüyorum. Çünkü daire başkanlarımız çok güzel işlerini yapıyor, işlerini çok güzel takip ediyorlar. 24 saat telefonları açık. Ulaşmadığın takdirde size hemen geri dönüş yapmaları da çok önemli bir gerçektir. Yani bu herkes sorunu anlattı, sorunların yerinde tespit edilmesi için çok güzel bir şeydir. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Başta Sayın Vahap Seçer'e, Büyükşehir Belediye Başkanı'na özellikle teşekkürlerimizi sunuyoruz.